Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar Yılmaz'ın değerli takipçileri. Bugün İzmir'e gittik. İzmir Alsancak'ta sadece bir noktada olan, yani İzmir'de bilmiyorum başka yerde var mı? Siz biliyor musunuz? Biz bilmiyoruz. Sadece bir yerde.
Evet.
Yurt dışı abur cuburları değil mi?
Evet.
Yurt dışı abur cuburları satan büyük bir yere gittik. Orada bugün Yılmaz'ın istemiş olduğu ürünlerden aldık. Onları size bugün tanıtacağız. Bakalım neler varmış.
Kimchi. Kimchi şöyle göstereyim. Japon kimchisi. Ramenmiş yani.
Evet, gördüğünüz gibi bunu bugün denemeyeceğiz.
Tamam.
Yarın bunu yapacağız. Bunu deneyeceğiz Yılmaz. Evet, bunu tanıtalım. Bu neydi?
Buldak. Deneyeceğiz. Bunu bugün deneyeceğiz.
Evet, Bulldag'ı bugün yapacağız. Biz Türkçesini okuyoruz ama Buldak. Bu da Kore. Kore'den gelen bir ürün. Ben de gerçekten merak ediyorum. Çok acılıymış. Hot chicken tavuklu bir ürün. Yılmaz Buldak ürünü. Ben de merak ediyorum.
Bu da böyle Almanya ürünü.
Evet, Almanya'ya özel bir cips.
Dille yeniliyormuş.
Evet, ismi neymiş Yılmaz?
Crisper Ufers.
Evet, bu da Almanya menşeli bir ürün. Ben de merak ediyorum bunu. Bunu da deneyeceğiz.
Bu da dünyanın en ekşi şekeri.
Evet, dünyanın en ekşi şekeri diyorlar bunun için. Biz bunu daha denemedik. Bunu da deneyeceğiz ve deneyimimizi de sizlere aktaracağız. Yılmaz limondan daha da ekşi dedi bunun için. Ben de merakla bekliyorum. Bakalım denedikten sonra sizlere biz de aktaracağız. Ne yaşadığımızı, gerçekten o kadar çok ekşiymiş mi?
Böyle bir şeftalili fantamız var.
Evet, şeftalili fantamız da var.
İsterseniz.
Evet, şeftalili. Evet, bugün noodle'ı deneyecektik.
Hazırlayıp getireyim ben.
Annesi de bizim için hazırlayacak. Evet, şeftalili Fanta. Onu da deneyeceğiz. Orijinal kolamız var. Bu da
Böyle kapaklı.
evet, kapaklı orijinal bir kolamız var.
Bu Yılmaz bakıyorum Çin'den gelen bir kola.
Hayır, Amerika.
Amerika mı?
Aha, Amerika'daki tüp kolalar.
Evet, Amerika'daki tüp kolalarmış bu da.
Tüp kolalar.
Ben de bilmiyordum.
Bu şey normal satılan kolalardan daha fazla litresi var.
Ben bunu bilmiyordum mesela.
Burada da Labubu.
Labubu.
Çikolata.
Bu Labubu bizim başımıza çok iş açtı. Yani nasıl çok iş açtı? Yılmaz'la her AVM'lere gittiğimizde Labubu'nun çikolatası, Labubu'nun oyuncakları, Labubu'nun çeşitleri. Baba kolalısı çıkması lazım, kolalısını alalım, yok bunu alalım, şunu alalım. Yani Labubu bizim günlük hayatımızda günde 3-4 defa geçen bir ürün. Ben de Yılmaz senin gibi merak ediyorum. Bunu da test edeceğiz ama bakalım.
Squid Game şekeri.
Squid Game şekeri.
İçinden hangi şekil çıkar acaba?
Evet. Şekil.
Şekilleriyle çubukla kazıyoruz.
Evet, kazıyacağız bunu da. Son iki ürünümüz, bir ürünümüz kaldı. Evet. Bu da Yılmaz. Yine güzel bir içeceğimiz var.
Bu Çin'den.
Evet. Orange soda. Yani portakallı bir sodaymış bu.
150 mililitre.
Bunun menşei neresiymiş?
Şimdi kısa bir ara verelim.
Bunun menşeini merak ettim Yılmaz. Menşei ülkesi hemen bakacağım.
Japonya ya da Çin. Oralardan galiba. Ya da Amerika.
Tam olarak
Yazmıyor.
göremedim ben de. Bunu tam olarak göremedim ben ama.
Evet, tamam.
Neyse.
Kısa bir aradan sonra yeniden yemek videosuyla geri döneceğiz ve bay bay.
Kendinize
Merhaba arkadaşlar. Şimdi noodle deniyoruz ve dünyanın en ekşi şekerini deniyoruz aynı söz verdiğimiz gibi.
Evet. Sosları.
İlk şu peynirli sostan başlıyoruz sosu dökmeye. Döküyoruz.
Peynirli sosu.
İnşallah domuz falan yoktur içinde.
<laughs> Hayır. Öyle şey yoktur babacığım.
Çinliler çok çok domuz yiyor.
Yok, Çin'den fazla domuz yemez.
Hı? Şimdi de şu sosumuzu katıyoruz.
Bu ne sos acaba?
Bilmiyorum.
Deneyeceğiz biz de ilk defa, bilmiyoruz çünkü.
Açar mısın? Bu açılmıyor öyle. Kolay kolay. Ah, tamam. İçine dök.
Bence soya sosu.
Soya sosu.
Evet.
Soyayı ben hiç sevmem.
Sevmiyor musun?
Soya sosu gibi kokuyor mu?
Sushi'lerde denemiştik ya Yılmaz. Onun için bence bunu biz tabağın içine boşaltalım böyle.
Tamam. Tek koymayalım. Şimdi ben
Önce karıştır.
Karıştıralım iyice.
ilk bir. Ben karıştırırdım. Bununla karıştırmayı ben böyle seviyorum.
Böyle daha kolay olur aslında babacığım. Tamam.
Ben karıştırırım baba. Ben karıştırırım. Bırak sen. Hepsi senin çatalına yapıştı. Çinliler böyle karıştırıyor bunu. Hepsi senin çatalına yapıştı.
Oo. Acı bir sos Yılmaz.
Ay çok güzel görünüyor.
Bu çok acı bir sos. Çok merak ediyorum.
Hı.
Wasabi bayağı bir acı.
Hı. Hı.
Beğendin mi?
Hı. Soğanı var.
Soğan sevmiyorsun ama hemen beğenmedim diyorsun. Yani
Soğan tozudur o zaten.
Aa, yaktı acı.
evet, çok acı.
Hı. Azıcık aldım gittim.
Ben çatalla deneyeceğim çünkü bana bir şey kalmadı denemek için. Çubukları sen aldın. Çok merak ediyorum ben de senin kadar.
Yanıyorum. Bir dakika.
Tadı güzel ama çok acı.
Şuna bakalım bir.
Bu sosu acı severler için tavsiye edebilirim ama ben acı sevmediğim için Yılmaz inanılmaz bir acı tadı geliyor.
Şunu açıyoruz.
Sen neyi deneyeceksin şimdi?
Ekşili şeker.
Dünyanın en ekşi şekeri. Ben Noodle'a devam edeceğim. Benim hoşuma gitti ama çok az acı.
Bir dakika, açamıyorum. İlk defa.
Dünyanın en ekşi şekeri. Deneyelim bakalım.
Bakalım. Nerede açılıyor?
Merakla bekliyoruz.
Açıldığı yer burası.
Hı hı.
Aa,
Şöyle kapalı
sana da verelim.
Ay yani.
Kapalı paket içerisinde olan bir ürünmüş.
En ekşi şekeri. Zaten ekşi diye paket içerisinde.
Tamam, okula da götürebilirsiniz olmadan.
Ben Noodle'a devam edeceğim Yılmaz. Biraz acı olsa da çok sevdim.
Bir sana.
Sen?
Çok mu ekşi? Dedim ben sana dünyanın en ekşi şekeri. Hı. Annem yiyemezsin diyor annem. Çok ekşi diyor. Ekşi yüzden beter diyor. Bir sen bak, sen bak.
Ben denemek istemiyorum şimdi.
Hayır, öyle bir şey yok, deneyeceğim.
Çünkü ben acı yedim ya.
Hayır, ben de yedim.
Biraz denemeliydim.
Hayır, bugün deneyeceğim. Merhaba arkadaşlar, şimdi ekşi deniyoruz. Babam korktu ekşiden. Anne, açar mısın?
Yüz ifadeni arkadaşlarına göstermelisin.
Çok mu ekşi?
Hı?
Çok mu ekşi?
Yani yarın birer tane de en sevdiğin arkadaşına verirsin.
Esila ile.
Beklet. Beklet. <laughs> Yiyemedi. Neyse, görüşürüz bir dahaki videoda da diğerlerini.
Görüşürüz.
Part 2'de de.